Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kara ve bugün sizlerle Injustice galiba öyle bir şeydi. Onu oynuyoruz. Adını hatırlamadan videoya girdim ben ya. Neyse hemen başlayalım. Tipe bak. Süpermen'i dövüyorum. Yeşil adam. Yeşil fener. Sıç ağzına. Oha. Bitirdim eğitimi. Mortal Kombat'ın yerine bunu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Night. Bu arada şey geldi. Night Wolf. Galiba. Bilmiyorum. Yanlış yere bastım.
Sinestro. Green Lantern.
Edit team. Buradan Nightwing. Bu karakteri gerçekten bilmiyorum ama şunun yerine alırım ben. Oha, The Flash. Mortal Kombat'ın yerine bunu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar bilgisayardan da videolar gelebilir.
Şu karakterle hiç oynayayım bakalım. Oha, öldü. Evet, bunun bu arada bu çok dandik bir karaktermiş. Onu anladım. Bu çok dandik. Oo, oo. Bu arada bu karakterin özel hareketleri gerçekten iyiymiş. Hadi. Hadi koçum. Sıçtım aslında. Nightwing'i atarım ben bir kere. Bu kadar kötü bir karakterle oynanmaz. Sevmedim. Biliyorum o iki karakteri de. Oha, Small Granny var. Alexander o. Alexander hala koymuş. Sandstorm. Bu arada karakterler niye geç geliyor? Dövelim sizleri. Batman'e bak. Daha tepsiz. Döveyim. O hayvan gibi karakter ya. Bak şu. %3 değil mi? Yanlış karakteri seçtim. Bu arada yani gitti canı zaten. Benim de ağzıma sıçtı. Oyunun güncellemesi gerekiyor. Güncellenmesi gerekiyor. Ben bu oyunu daha dün indirdim ya.
Geber lan. Burada sesim, oyunun sesi çok fazla geliyor. Sesim geliyor mu hiç bilmiyorum. Herhalde artık bize bir şey gösterir. Şunları dövdükten sonra. Bu da herhalde her kuleyi bitirdiğinde, yani her şeyi bitirdiğinde tüm dövüşleri karakter veriyor. Aha, ne var burada? Kimsin lan sen? Buna bu dövüş. Aha, öldü. Onda nasıl öldü? Bu da Jax. <laughs> Ha? Senin anan da mı demir? Vur abi. Geçsene. Yakalarsa çok iyi vuruyor. Gel la gel. Aha, ne yaptı? İyileşti. Kendi kendini iyileştiriyor. Ha ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Ağzına sıçtım adamı. Onun dışında bir de karakterler alabiliyorsunuz. Onu göstereyim. Aha, kedi karı geldi. Kedi karı geldi, kedi karı. Bakın, bakın şurada yeşil fener var. Onu verecek bize herhalde.
Store. Görüyorsunuz ki buradan biriktirdiğiniz parayla gelip buradan alabilirsiniz. Ben burada da Mortal Kombat mantığı var. Altın, gümüş. Aa, altın, gümüş var. Bir de bronzlar var, evet. District. District. Ha? Bizi gold mu ama? Ona bakmadım ki hiç. Ya, çok pahalı karakterler ya. Ben de Letter. Hepsinin altını var. Grandmaster. Superman var. Ha, Flash. Alırım onu. Joker. Wonder Woman. 182 bine Wonder Woman var. Wonder Woman. Buradan para biriktirip gelin alın işte adam. Ah dur. Şuradaki kuş. Bunun ne yaradığını bilmiyorum ama. Aa, bunları al. Tamam, alırım ben. Evet. Bizimki şey ya. Genel arabadan iyidir ama bak. Ama bu çok az söylüyorsun. Bir de menüye gelelim. Menüde neler var? Online battle yapabiliyoruz. Ayarlar işte, collection. Bu arada bakın challenge mode var. Have girl. Ben bunu alırım ama sizin karşınızda değil. Bu arada kaç dakika olmuş ona bakalım. Ben bitireyim zaten, bitirecektim de. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümde sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.